Revize Adam'dan herkese selamlar arkadaşlar. Canva ile grafik tasarım eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde çalışma alanımda görmüş olduğunuz gibi bir outline text efekti nasıl uygulanır bunu anlatmaya çalışacağım. Öncesinde yeni bir sayfa ekleyerek çalışmaya başlayalım. Sayfa ekledikten sonra sol taraftaki bileşenler kısmından görsel arama kısmına men yazıyorum ve bir erkek resmi bularak fotoğraflar kısmından çalışma alanıma sürüklüyorum. Çalışma alanıma görseli yükledikten sonra görsele dekupe işlemi uygulayacağız. Bunun için Canva'nın yapay zeka aracını kullanacağız. Objemiz seçiliyken fotoğrafı düzenle diyorum ve buradan arka planı kaldırma butonuna bir kere tıklıyorum. Canva bizim için otomatik olarak arka planı temizledi. Ve arka planımızın rengi de şu an çalışma için uygun. Şimdi tekstimizi ekleyebiliriz. Bunun için sol taraftan metin yazan yere bir kere tıklıyorum. Ve buradan dilersem hazır ayarlardan veya doğrudan herhangi bir başlığı sürükle bırak yöntemiyle bırakıyorum. Yazıyı yazdıktan sonra yazımızın boyutunu, kalınlığını veya fontunu değiştirebiliriz. Gerekli ayarlamaları yine burada da yaptıktan sonra yazımız seçiliyken yukarıdaki efektler kısmından neon kısmına bir kere tıklıyorum. Ve buradan renkler kısmından renk olarak altın sarısı veya daha yakın bir renk olarak rengimizi belirledik. Rengimizi ekledikten sonra yine efektler kısmına bir kere tıklıyorum ve aşağıdaki kıvır kısmına bir kere basıyorum. Buradan yazımızın kıvrım oranını ayarladıktan sonra boyutunu ayarlıyorum ve daha sonra konumlandır kısmına bir kere tıklayarak yazımızı görselimizin altına alıyorum. Buradaki işlemimizi de bitirdikten sonra konumlandır kısmındayım hala. Eğer kapattıysak doğrudan şuradan konumlandır kısmından aktif hale getirebiliyoruz. Hemen buradaki üç noktaya tıklıyorum ve buradan çoğalt diyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak en üstte bir tane çoğaltma işlemi gerçekleştirdi. Bu aşamadayken yine efektlere geliyorum ve buradan ana hat kısmına bir kere tıklıyorum. Ve buradan ana hattımın kalınlığını kendime göre ayarladıktan sonra diğer yazımın tam üzerine gelecek şekilde ayarlıyorum ve bu şekilde metinlerimizin üzerine outline text işlemini uygulamış oluyorum. Canva ile eğitim serimizin bu bölümünde outline text efekti nasıl eklenir bunu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.